Birine aşık olduğunu düşündüğünde aslında tam olarak neye aşık oluyorsun? Gözlerine mi, sözlerine mi, karakterine mi? Aşk. Dünyanın en çok konuşulan, en çok şarkı yazılan, en çok acı çekilen duygusu. Ama aynı zamanda en yanlış anlaşılanı. Yine de hem bilim, hem tasavvuf, hem de psikoloji aynı noktada buluşuyor. İnsan bir başkasında kendini sevdiği için aşık olur. Modern psikolojiye göre, aşık olduğumuz kişi, bizde eksik olan bir duyguyu tamamlıyormuş gibi hissettiren kişidir. Yani bir boşluğu doldurur. Ama bu doldurma dışarıdan değil, içeriden olur. Çünkü o kişi, bilinçaltımızda taşıdığımız ve yetersiz hissettiğimiz bir parçayı bize gösterir. Kendi iç sesiyle huzur bulamayan insan, başkasının yanında sessizliğini bastırır. Seninle susamayan, seninle gerçek değildir. Kendini sürekli eksik hisseden biri, seni tamamlamaya değil, seni tüketmeye gelir. Çünkü onun içinde sevgi yoktur, ihtiyaç vardır. Ve ihtiyaç, sevgi gibi görünse de ona asla benzemez. İhtiyaç karşılık bekler. Sevgi sadece verir. İnsan, kendi içindeki bastırılmış yönleri bir başkasında görünce ya ona çekilir ya da ondan kaçar. Carl Jung buna gölge yön der. Aşık olduğun kişi, senin içinde olan ama bastırdığın bir halini sana geri yansıtan aynadır. Yine de sen tamam değilsen kimse seni tamamlayamaz. Eğer biri seni tamamladığını söylüyorsa bu seni bütün değil, bağımlı yapar. Örneğin, çok kontrollü, düzenli, mantıklı birisindir. Ama içinin derinlerinde keşke biraz daha özgür olabilsem diyen bir parça vardır. Ve sonra bir gün hayatına özgür ruhlu, deli dolu, plansız ama yaratıcı bir insan girer. İşte o an, İçindeki bastırılmış parça o kişide kendini görünce işte bu der. İnsan ise bu durumu tanımlamak için aşık oldum diyebilir. Ama aslında kendine ait ama yıllardır bastırdığın bir parça seni o kişiye çekiyordur. Çünkü aşk içimizdeki unutulmuş taraflarla yeniden bağlantıya geçmek için kurulan bir köprüdür. Tasavvuf der ki, aşık maşukta kendini bulur. Yani seven kişi, sevdiği kişide aslında kendi yansımasını görür. Bu yüzden aşk bir bakıma kendini tanıma yolculuğudur.
Bu yolculukta aradığını o kişide bulamadığında ise ayrılıklar başlar. Çünkü tamamlamak istediğin eksik tarafını yanlış yerde aramışsındır. Sen birini sevdin sanarsın ama aslında özlemini duyduğun kendine dönmeye çalışıyorsundur. Aşık olduğumuz kişinin ses tonu değil, o sesin bizde uyandırdığı güven duygusudur. Gözleri değil, o gözlere yüklediğimiz anlam, gördüğümüz tanıdık histir. Fiziksel değil, duygusal rezonanstır. Çünkü insan tanıdık geleni sever. Beyin daha önce deneyimlediği şeyleri güvenli bulur ve o tanıdıklık hissi seni çekmeye başlar. Yine de tanıdık gelen şey bazen senin çocukluğundaki bir travmadır. Yani aşk her zaman seni iyileştiren bir şey değildir. Bazen iyileştirir ama bazen de parçalar seni. Esas olan ise seni sana geri getirdiğidir. Bu farkındalık önemlidir. Çünkü aşkı yanlış tanımlarsak, yanlış kişilerde doğru parçaları ararız. Sadece karşımızdaki kişiyi değil, kendimizi de yanlış anlarız. Birini severiz, sonra o kişi değişince kendimizi terk edilmiş hissederiz. Halbuki hata ne o kişinindir ne de aşkın. O kişi, arzu duyduğun hisleri sana deneyimleten bir ayna olmuştur sadece. Öyleyse aynana bak ve söyle. Bugüne kadar gerçekten aşık olduğunu düşündüğün kişiler neden seni o kadar etkilediler? Belki cesaretlerine hayrandın, belki özgürlüklerine, belki duygusallıklarına, belki saf, belki de karanlık yanlarına. İyi bak, çünkü bunların hepsi senin içinde de var. Ya bastırdın ya da erişemediğini sanmaktaydın, belki de hala öyle sanmaktasın. Çünkü aşığın sureti, aynada gördüğü kendi suretidir. Ve sen bu aynaya ne kadar dürüst bakarsan, o kadar gerçek bir sevgi deneyimlersin. Bir aynaya yeterince uzun süre bakarken ne görürsün? Fiziksel onay yerini duygulara bırakır. Gözlerindeki yorgunluğu görürsün belki. Belki içindeki coşkuyu, sakladığın korkuyu görürsün. İşte insanlar da aynadır. Onlara uzun süre bakmak sana kendini gösterir. Gerçek olan seni, üzerini örtüp gizlediğin seni gösterir. Her insan bilinç altında bir kendilik imajı taşır. Bu imaj, kendini nasıl gördüğün, nasıl hissettiğin ve nasıl olmak istediğindir. Karşılaştığın insanlarla kurduğun ilişkilerin temelini oluşturur. Mesela biriyle tanışırsın ve onun yanında kendini daha yaratıcı, daha canlı hissedersin.
Bu, o kişinin sana yarattığı mucize değildir. O kişi sadece sende zaten var olan ama belki de unutulmuş bir tarafı aktif hale getirir. Bu yüzden bazı insanlar bize iyi gelir. Çünkü bize bizi hatırlatırlar. Hayatında seni çok etkileyen iki kişiyi düşün. Sor kendine, o kişilerin hangi özelliklerinden etkilendin? Senin içinde de bu özellikler olabilir mi? Sana hangi tarafını yansıttı bu iki kişi? Yansıtma kavramı, Freud'dan bu yana psikolojinin temel taşlarından biri. Bilinç dışındaki bazı yönleri farkında olmadan başkalarına yansıttığını savunur. Örneğin, kendi içindeki öfkeyi bastırmış bir kişi, başkalarını hep çok agresif bulabilir. Ya da sevgiye aç olan biri, karşısındaki küçük bir ilgi gösterisini bile aşk zannedebilir. Yani karşındaki kişi ne olursa olsun, senin içindeki gerçekliğe dokunduğu ölçüde bir anlam kazanır. Tasavvufta her insan bir ayna gibidir sözü sıkça geçer. İbn Arabi şöyle der: Kendini bilmek isteyen sevdiklerine baksın. Çünkü insan sevdiğini severken aslında kendi özünü tanır. Sevdiğin her şey sende zaten vardır ve sevmediğin her şey sende gölgesini taşıyor olabilir. Beyin tanıdık olanı güvenli bulur. Bu yüzden kendinde bastırdığın bir parçayı başka birinde görünce beynin işte bu der. Ama beyin bir şey daha yapar. Senin kendin hakkında inandığın şeye göre karşıdakini okur. Örneğin, kendini değersiz hisseden biri, bir ilgi gördüğünde onu ya şüpheli bulur ya da ona tutunur. Kendini değerli hisseden biri ise aynı ilgiyi doğal bulur. Demek ki senin kendi iç frekansın, yaşadığın hal, diğerlerini nasıl algıladığını belirler. Bu yüzdendir ki, aşık olduğun her an, karşındakini değil, kendini tanırsın. Bu farkındalık seni kurban psikolojisinden çıkarır. Artık biri seni terk ettiğinde, ben yeterli değilim demezsin. Herkesin rolünü oynadığını ve eğitimin bittiğini bilirsin. O kişi hayatına seni sana göstermek için gelmiştir. Aynadaki görüntünü gördüğünde ayna kaybolur. Farkında olmazsan aynaya değil, aynadaki görüntüye aşık olmaya devam edersin. Ve o görüntü kaybolduğunda aynayı kırarsın. Oysa kırman gereken şey illüzyondur. Aşk, aynada gördüğün görüntüye sahip olmak değil, o görüntüye dönüşmektir. Kimi yüzünü sevgilisine dönmüştür. Kimisinin yüzü ise sevgiliye döner.
Bu eğitim döngülerinin tamamlanması mümkündür, hayal kırıklıklarını bitirmek mümkündür. Yol. Aynalarda kendini bulmaya çalışmak yerine, kendi içindeki örttüğün seni bulmaktır. Bu yolculuk dışa değil, içe doğru yapılan bir keşfetme halidir. Bilinçaltın yıllarca karanlıkta kalmış bazı yönlerini bastırır. Korkularını, travmalarını, yetersizlik hislerini halının altına süpürür. Ama biri gelir ve onunla birlikte o bastırılan şeyler aydınlığa çıkar. Yine de birçok insan aşkta hayal kırıklığı yaşar. Sorarız, ben ona bu kadar değer vermişken o bana bunu nasıl yapar? Ama belki de o kişi kendi değersizlik hissini, bağımlılık korkusunu, terk edilme yarasını gösteriyordur sana. Psikologlar, çocuklukta şekillenen bağlanma stillerinin yetişkin ilişkilerini belirlediğini söyler. Güvenli bağlanma, sevgi ve bağımsızlık arasında denge kurar. Kaygılı bağlanma, hep terk edileceğini düşünür, sevgiye açtır. Kaçıngan bağlanma, yakınlıktan korkar, duygulardan uzak durur. İşte senin aşık olduğun kişi bu bağlanma haritanı sana gösterir. Sana der ki, işte senin ilişki modelin bu. Ve bu bazen çok can yakar. Çünkü gerçek şifa için içilen ilaçlar, bazen en acı tada sahip olan şuruplardır. Acı, seni öldürmek için değil, uyanman için vardır. Birisi seni terk ettiğinde, birdenbire yüzleştiğin boşluk, aslında hayatın sana sorduğu bir sorudur. Kendinle tek başına kalabiliyor musun? O kişinin yokluğu bir eksiklik gibi görünse de, belki de hayatında ilk kez kendi iç dünyana bir kapı açılmıştır. Tasavvufta aşk acısı ilahi bir lütuftur. Bilinir ki, aşk yarası şifadır, bizi pişirir, olgunlaştırır, insan eder. Yani acıdan kaçmak, olgunlaşmayı reddetmektir. Aşkta çekilen acı seni özüne götürür. Çünkü o acının içindeki mesaj şudur. Bak, kendini unutmuşsun, hadi hatırla. Bir filmi sadece tek bir açıdan izlersen anlam eksik kalır. Ama açı değiştiğinde aynı sahne farklı görünür. Aşkta da böyledir. O acı veren sahneyi bir ihanet olarak değil de bir uyanış çağrısı olarak izlemeyi denersen, hikaye başka bir yere evrilir. Birçok insan aynayı kırar. Beni inciten o kişi der. Ama gerçek özgürlük aynayı suçlamakta değil, aynada gördüğünü kabul etmekte gizlidir. Sır, o aynayı şükür ile selamlamaktır.
Aşk sandığın şey gerçekten aşk mıydı? Yoksa bağımlılık mıydı, yalnızlıktan kaçış mıydı? Bu sorulara dürüstçe bakmadan aşkın ne olduğunu çözemezsin. Popüler kültür, aşık olmayı eksik parça ile tamamlanmak olarak ifade eder. Ancak sen kendi başına bir bütünsündür, ulaşılması gereken bir potansiyel taşırsın. Bu sebepledir ki, ilk önce tamamlaman gereken kendinsindir. Eksik olan birini kimse tamamlayamaz. Çünkü kimse seni senin kadar anlayamaz ve kimse senin yerine sen olamaz. İnsan kendine dokunamıyorsa başkasına da dokunamaz. Teması sevgi zanneder. Özlemi aşk zanneder. Kendini unuttuğu boşlukta başkasına tutunmayı aidiyet sanar. Ve adına ilişki der. Eğer biri seni tamamlıyormuş gibi hissettiriyorsa o bir illüzyondur. Gerçek aşk seni tamamlamak için değil, senin zaten tamam olduğunu sana hatırlatmak için vardır. Ama ilişki, iki kişinin birbirine tutunması değil, iki kişinin aynı anda kendini taşıyabilmesidir. Birbirini taşımaya çalışan iki yaralı, kısa sürede birbirine yük olur. Çünkü biri kendini sevmediğinde, karşısındakinin sevgisine muhtaç hale gelir. Ve muhtaçlık başladığında, sevgi saflığını kaybeder. Psikolojide buna ayna nöron etkisi denir. Karşındaki kişiyle ne kadar yakınsan, onun duyguları, davranışları seni o kadar etkiler. Bu yüzden aşık olduğun kişi sana sadece kendini yansıtır. Sevgiye açsan, seni sevgiyle boğar. Terk edilme korkun varsa seni terk eder. Güvensizsen güvenini sınar. Bu bir ceza değil, aynalamadır. Sen neysen, aşk sana onu getirir. Sinir bilim der ki, beyin aşk sırasında aynı zamanda bağımlılık döngüsünü de çalıştırır. Dopamin patlamaları, serotonin düşüşleri, tıpkı bir madde bağımlılığı gibidir. Bu yüzden birine bağımlı gibi aşık olduğunu hissettiğinde aslında aşk değil, bir alışkanlığa tutunuyorsun demektir. Ama aşk alışkanlık değildir. Aşk uyanık kalmayı gerektirir. Yani gözlerin kapalıyken hissedilen değil, bilinç açıkken yaşanan bir bütünleşmedir. Ayrılıklar olur, yaralar kalır. Ama bu bir kayıp mıdır? Aksine bu bir dönüşüm fırsatıdır.
O kişi seni terk ettiğinde aslında hayatın seni sana teslim ettiğini görebilirsen, aşkın gerçek gücüyle tanışırsın. Çünkü dışarıda kaybettiğin her şey, içeride bulman için kaybedilir. Dualitenin sonu aşktır, aşk ise bir olmaktır. Ben ve o ayrımı ortadan kalktığında aşk başlar. Tasavvuf bunu şöyle anlatır. Aşık, maşuka karışır. Baki olan sadece aşkın kendisidir. Bedenler, kimlikler, isimler hepsi geçicidir. Ama aşk, ikilikten birliğe geçmektir. Sen ve o farklı değildir artık. Aynı kaptan yenir. Onun huzuru senin huzurun, onun acısı senin derdin olur. Gerçek aşk halinde. Aşık da maşuk da o aynaya birlikte bakar. Aşığın cenneti de cehennemi de aynada gördüğü suretidir. Bu ifade, insan zihninin ve ruhunun çözülmemiş en derin sırrıdır. Ayna, bakmaya cesaret ettiğin kadar derine inen bir kapıdır. Aşık kişi, farkında olmadan hep bu aynaya bakar. Sevdiği kişi de kendi içindeki özlemini görür. Vuslat, kendi içindeki potansiyeledir. Aşık kişi, o aynaya bakarken bir gün şunu fark eder. Ben seni değil, sende kendimi seviyordum. Modern psikoloji der ki, insanlar partnerlerinde çocukluk travmalarını tamamlama eğilimindedir. Freud buna tekrar zorlantısı der. Carl Jung ise gölge ile yüzleşme süreci olarak açıklar. Sen birini gerçekten sevdikçe sahtelikler dökülür. Çünkü ona yaklaştıkça aslında öz varlığına yaklaşmışsındır. Tasavvuf bu farkındalık seviyesini ileriye taşır ve der, aşık, maşukta kendi Rabbini görendir. Çünkü tüm sevgiler kendini tanımaktan geçer. Tanımak, anlamaktır, bilmektir. Anlamak ise teslimiyet doğurur. Olan her şeydeki güzelliği fark edebilmek, şer görünendeki dersleri almaktır. Her yönüyle sahip olduklarını ve olmadıklarını kabul edersen, tüm varoluşunu sevmeye başlarsın. Sevmek ise şükretmektir. İşte bu an, kendisiyle uyumlanma kişinin özünden taşar, Yaradan ile uyumlanma başlar artık. Bu hal, aşkın en saf seviyesidir. Ve aynada gördüğün şeyler değişmeye başlar artık. Çünkü sen değişirsin. Sen kendini sevmeye başladıkça daha huzurlu insanlar çekersin. Daha dengeli ilişkiler yaşarsın. Ve bir gün gelir, artık aynaya baktığında savaşan bir zihin değil, barışmış bir ruh görürsün.
Bu bilinç, her an farkındalık sahibi olmanı sağlar. Bu farkındalığa sahip olduğunda artık aşkı bir surette değil, aşkı yaratanda ararsın. Sonluda değil, sonsuzda yanmak istersin o aşk ile. Aşkın sahibi, aşık olanı asla ama asla terk etmeyecek olandır. Artık aynaya bakarken ağlıyorsan, kederinden değil, şükranından olur. Ve en önemlisi, artık gözyaşlarını gizlemezsin. Ağlayan da sensindir artık, gözyaşlarından öpen rüzgarda.